Ya şansını sikeyim ya var ya. Tam geldim aşağısı vurdu ya.
Helal lan sana. Çok iyisin geliyorum sana.
Fatih.
Gel gelsene.
Çok iyisin lan oğlum.
Lan.
Yaparım ben support.
Kaya solunda. En az ikiler.
Tamam geliyorum ben. İki kişiler mi?
Çatıya çıkmam lazım.
Elensin. Tamam.
Çok iyisin.
Daha çok iyisin.
Canım şurada da kaldı ha. Şurada da mek kaldı.
Çok iyisin. Bekleyeyim. Bana attın yani. Bekleyeyim kanka. Sen çok. Abi canı bir
Tutanmak.
Çok iyisin. Tamam.
Bekle vuracak Fatih vuracak.
Tutam.
Nice.
Bekle.
Yok şunu şuraya gideceğim.
Tamam.
Elimi ısıtacağım, düzelireyim.
Helal. Çok iyisin lan. Çekebilir. Heyecanla akladım. Baksa da geçtirmek. Çok iyisin abi.